Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şerit letimizde lehimleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu şerit ledimiz. Şimdi o da lehim makinemiz. Şimdi lehimleyeceğiz. Bu da lehimimiz. Bu da pastamız.
Sabitleştiriyoruz.
Onları sabitleştiriyoruz. Şimdi orayı kazıyoruz gördüğünüz gibi bıçakla en ucunu. Siz nasıl öyle hangi boyutla isterseniz oradan kesip oradan ayarlayıp bıçaklayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kablomuz var gördüğünüz gibi. Şimdi kablomuzla pastamızın içine soktuk. Çıkarttık. Şimdi de lehim makinemizle lehimliyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel duman çıkıyor. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi lehim makinemize bakarsanız görürsünüz ama çok gözükmüyor kamerada ama biz görüyoruz. Kesildi şu an. Gidiyor arkadaşlar. Bakın şimdi gözükmeye başladı. Şimdi arkadaşlar lehimlememiz bitti. Şimdi ince kabloyla onlar şeyle bir şey penseyle onun tam ucunu kestik arkadaşlar.
İnce kablo. Pense.
Sonra da onu da pastamızın içine soktuk. Şimdi onu da lehimleyeceğiz. Sonra da arkadaşlar sonrasını bilmiyorum şu an. Evet arkadaşlar iki kablomuzu da lehimledik. Şimdi de ledimizi lehimleyeceğiz. Şimdi bakın görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yakınlaştırdım sizin için. Çok iyi bir duman çıkıyor ama siz göremiyorsunuz. Şöyle geri çekeyim. De siz rahat rahat görün dumanı. Bakın gördünüz sonunda.
Evet. Lehim makinemizi koyduk. Şu an görmüyorsunuz ama koyduğumuzu. Lehimimizi çekelim. Orada biraz daha lehimleyeceğiz. Evet. Çok gözükmedi duman. Şimdi de diğer kablomuzla birlikte yerini lehimleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet.
İkisini de lehimledik.
İkisini de lehimledik. Böyle bağlandı yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları biraz sonra göreceksiniz nasıl bir şey olduğunu.
Durdur.
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi böyle oldu. Şimdi makasımızı aldık bıraktık. Şimdi oradan İngiletimizi aldık.
Birinci ledimiz. Birinci led ve ikinci led aynı eşitlikte keseceğiz.
Sence nasıl bir şey olacak bitince?
Çok güzel.
Bence de güzel olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar. Bakalım. Kesiyoruz. Gördüğünüz gibi birazcık kameramız birazcık bulanık. Arkadaşlar hop yavaş yavaş istediğiniz boyutta orada kesebilirsiniz işareti var. Nasıl isterseniz öyle kesebilir işaretinden kesebilirsiniz arkadaşlar.
Diğer uçlarını açıyoruz.
Şimdi arkadaşlar diğer uçlarını açıyoruz pensemizle.
LED'lerimiz çalışıyor mu kontrol edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar göstereceğiz şey, ustamız öyle dedi. Şimdi çalışıyor mu bakacağız. Hem de siz de görmüş olacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi deneme testindeyiz. Bakalım yanacak mı? Size de gösterelim şöyle. Bakalım çalışmadı, bir daha deniyoruz. Şöyle göstereyim size. Birazcık geriden alayım. Evet arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. Bakalım. Aha, gördüğünüz gibi yandı. Ama birazcık parlaklık yapıyor. Aslında bu kadar. Aslında böyle olmuyor. Kamerada böyle gösteriyor. Şimdi kapattık. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalımıza abone ve beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay.